Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Özgür'le birlikte LoL Arena modunda Katarina Lee Sin yapıyoruz. Çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Karşımızda şu anda Sett ve kim var?
Kıtlık bekliyor.
Sett Lilia var. Sett Lilia. Oo, Lilia deli eder. Lilia deli eder, sıkıntı. Oyna kankam.
Evet.
Ha, tam bir gitti, gel gel. Ha, Lilia burada.
iki yüzde koşan benim sıfat.
Ha, biz niye koşamıyoruz harbi?
Şuna git.
Onu bir gideyim mi? Sen ya kankam onu canlas.
Hı.
Şöyle.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Dur kanka. Oyna kanka bir anda köyle. Oh, Allah'ım. Tamam bastı Ghost'u bastı.
Tamam ghost ghost.
Allah.
Ya kanka biz sıçacağız bir yandan.
Ne yapıyor oğlum bu?
Oyna oyna Lili'ye oyna.
Bu kork korkut korkutma şeylerim kanka bunlar. Tamam, tertemiz tertemiz Yarcan.
Ama kanka öyle oynanmaz bak bu ben sana söyleyeyim. Alan, alan, alan azalınca bizi tokatlarlar.
Şöyle sağ sol sağ sol sağ sol. Tamam, tutturamadı. Oyna bir anda, oyna bir anda.
Oyna oyna.
Bir anda oyna. Oynayacağım mı kanka bir anda?
Kanka Allah için ne oynayayım? Dur set var. Yemişe ye. Yukarıdaki yemişe koş koş yemişe git. Ben oynadım.
Tamam, tertemiz hoş. Sen aldın onu.
Aynen amaç o şu an. Lan can bir. Bana kaldır. Bana kaldır. Alandan hasar yeme. Bana kaldır. Enahtar.
Anaktala.
Evet. Sıçış hikayesi. Kanka yemişe oynasan daha iyi biliyor musun?
Oha. Oradan oraya nasıl gideyim kanka?
Kanka adama atlamasan yani.
La oradan oraya lan zaten menzil adamın üstüne atlıyor kanka.
Tamam kes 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 kes.
Lan arkadaşlar ne boş yaptı bu arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kritik vuruş ihtimali.
Alaka faydalı olsun.
<laughs>
<laughs>
Kritik vuruş ihtimali en fazla yüzde altmış. Her tura bomba falan diyor. Geç. Don kazan yüzde yetmiş yetenek hızı gücü.
Ay al onu kanka. Her dön kazan yaptığında yetenek kızı geliyor sana.
Yapma ya.
Allah Allah.
Yapma ya. Harbi öyle mi? Ya, yalanına tükürüm senin.
Harbi böyle kanka aynen.
Har har böyle. Ne bu? otuz fazla hazar. Hazar.
Hazar.
Hazar. Hazar denizi.
Hazar.
Eden Hazar.
Of.
Lan bu ne lan? Ne oluyor lan?
Allah. Kanka ben nasıl Morgan'ın stun'ı yedim? Çift stun birden soktular bana.
Kanka o adam. Deli Sansar. Dali. Ba bana versene bir tane. Nasıl dojadım? Arkadaşlar böyle arkadaşlarınız varsa etiketlemeyi unutmayın.
Morgana fokus. Bak senin için ben yiyorum hasarı. Oyna şu oyunu.
Aynen kardeşim. Ring daralıyor.
Bak bana attı.
Tamam kanka, çık artık geriye. Yemişe gel.
Bu ne kanka?
Yemiş ne yemiş?
Ananı satayım. Sen bu ne yapıyor kanka? Bu ne?
Sen o buff'ı aldın ya.
Morgana'ya buff gelmiş.
Servet Sayar. Ah.
Sonunda bir işe yaradın yani.
Kanka az geri, az geri, az geri, az geri, az geri, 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 geri. Oğlum o nasıl tutturdu oradan buradan? Oo, Ali Sürmen. Sürmen. Sen acı yemiyorsun ya. <laughs> Ne alıyorsun bundan? Özgür.
Efendim canım benim.
Ne oldu oğlum?
Camadı buradayım. Ses çıkmasın videoda arkada diye söyledim.
Ha, okey. Ali Sürmen. Sürmen. Sen acı yemiyorsun ya Ali Sürmen. Aa, bunlar takım lan. Dli. Bir tane de Dli vardı. Bak Dli Sansar. Dli Sansar'la Dli Makerus. Oo Ali. Oğlum ben nereye attım pasifi? Yapma. Valla onu komboya da alırdım da. Sanırım affetmeyecek. Allah. Çok kötü sıkıştık ya. Garen çok darladı.
Garen dengeli.
<clears throat> Arkada ne ses çıkıyor kanka senin arkada bir ses çıkmıyor ki.
Hay çıkıyor kanka. Biri geldi de o yüzden.
Ha, okey. Şimdilik buradan Vadi Aran mı gece tırpan mı? Gece tırpan gibi.
Bu arada Gavadi yarın. Öküz gibi geçecek hasar atarız.
Oo, Ali Sürmen.
Bana Evelynn geldi.
Oo, Fizz çok güzel.
Ya dayı bak şu çardan nefret ediyorum ya.
Fizz çok güzel oldu bu arada. Aa, bu Red Buff Blue Buff mı almış mal?
Mal? Öyle değil mi ya? Belki biridir.
Kanka bu arada Red Buff Blue Buff çok kötü ha.
Ben aldım.
Red... La sende de mi var? Aa.
<laughs> Onu diyor mu belki iyi biridir diye.
Ali Sürmen.
Oğlum buna ne yaptık? Bu ne yapıyor kanka? İnanmış abisi.
Lan ne oluyor kanka?
Uy.
Dur ben bir yere gittim.
Kanka bir yere mi gittin? Gitme ya.
Aldın mı sen onu? A- almadım kanka sen onu.
Alırım alırım.
Hadi.
Çat.
Tamamdır. Ne yapıyorsun kanka adama? Şimdi W yeteneği iki yüz salla. Atlama zıplama, yer değiştirme, ışınlanmaya ilklerini kullandıktan sonra altında bir toprak çıkar.
Zaten bir saat sonra yazdı kanka.
O toprak bombalıdır, bombalar patlar falan fistan.
Al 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 al. Mal mısın? Onu alsana kanka.
Yok ya kanka, çıkmadı ki.
Harbi mi?
<laughs> Yok yok, şaka yaptım.
Oğlum o çok güçlü ya. Toprağın uyanışı. Ne yapayım?
Tereyağlı ekmek alayım mı kanka?
Tereyağlı ekmek mi? Tereyağlı ballı ekmek mi?
yüz yirmi.
Ne aldın kanka? Süre bitti artık. Bir şey almam.
Kanka mecbur bunu alacağız ya. Vallahi çok kötü geldi biliyor musun?
Bu ne kanka? Bu ne?
Leş geldi, leş geldi kanka. Tereyağlı ballı al dedi oyun bildiğin bana. Neyse Q artık bir saniye.
Ha, hiç boka yaramayacak.
Nasıl yaramayacak hacı?
Aa.
Bu ne oğlum?
Evet. Kanka bu maç sonuna kadar kendimizi koruyacak.
Zaten.
Ya bizim gare... tek kötü taraf biz Aphelios'a dalıyorduk ya. Kanka yemiş oyna yemiş oyna.
Neymiş adam, vursana kanka.
Kanka bak bir anda al işte. Tam geleceği yere tahmin etmem halis mi hocam? Halis mi hocam? Kanka sana ne yap?
Allah.
Ben beni kesemez kanka, gerçek hasarım yok gibi.
Kesemez kanka seni. Al lan, atlarsın. Tertemiz be. Abi bu adam Lee Sin oynuyor mu ya?
Ya bu adam
Bu adam ne yapıyor kanka?
oynuyor kanka bu adam.
Oynuyor kanka bu adam.
Morgana ne yapıyor? Mar Mo kanka no kanka.
Lee Sin oynuyor abi. Ali sürme. <laughs> Yok kanka, öldüler. Öldüler abicim, öldüler. Öldüler. Ver abim.
O zaman bir tane Stratraxo.
Buradan Banshee'nin duvarı alınabilir.
Ben Malmortius alacağım çünkü e, karşımıza Morgana Escalante geliyor.
Banshee'nin duvarı.
Kanka A P savunması alsaydın ya. Aa, Banshee güzel.
Salla.
Banshee güzel.
Dili sansarı keseriz biz, gel. Aşağıdan gelecek Morgana. Abi ben nereden ben oyuncu muyum yoksa? Kanka onu Morgana'ya vurdursana.
Abi şöyle mi? E, standdan çık.
Lan ne oldu? Aa.
A abim, abim standdan çıkayım.
Lan ne oluyor kanka?
Allah'ım. Kankam. Allah'ım yarabbim. Standdan çıkacak mıyım Allah'ım? Lan. Oh. Kanka. Çekler bizi. Oynama oynama. Aa, Gwen. Bana yaklaş bana.
Güven, Allah belanı verecek güven. Allah! Hayır, hayır dur tamam.
Hadi Do. Hadi Do aşkım. Hadi Do.
Hadi artık. Hadi artık.
Hadi Gwen. Hadi Gwen.
Aldım bir tane. Oh! Ee, arkadaşlar sanırım öldük.
Ya bu Gwen'in anasını sikeyim. Bize gelmedi ya.
Şimdi buradan
Bak bana son saniye gelmedi. Tek suçlu arada Gwen.
Rabadona mı alıyoruz?
Lan Q'm bir saniye kanka Q'm. Yasuo gibi Q atıyorum kanka.
Hiç boka yaramayacak o iş.
Nasıl yaramayacak kanka? E spam E bak izle şimdi bak. Bak. Atlayamadık ki. Atlayamadık ki abi.
Morgana ben sanırım sana... Chat'te ne oluyor kanka? Zuhal Topal'a döndük.
Ali Sürmen. Hemen Morgan'ın nerede olduğunu buluyoruz. Ee, alo. Destek, teknik destek gibi. Lan ne oluyor?
Ne yapıyor oğlum bu? Abisi kendi havalanmış havalanmış.
Deme deme deme.
Ay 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 ay, a, ne vuruyor kanka bu?
Öldü kanka, tamam sorun yok. Beni kaldırsana.
Kaldırayım dur.
Beni kaldır kanka. Bunlar ne yapıyor? Oo oğlum set ne yapıyor? Kesente ne yapıyor? Set ne yapıyor? Oğlum bunlar ne yapıyor?
Mikrofonu niye? A, a, sev ola
Ha dur, pardon arkadaşlar, pardon, özür dilerim.
<laughs> Sev olalım.
Sen arak mı? Olur.
Morgana pek taklamadı kanka sanki be.
Ta. Oğlum setin W'sunun hasarı düşük mü kanka burada?
Yok kanka. Büyük bir ihtimal sonuna kadar beklemiyorlar.
Aa öldüm al. Aa pf.
İşte Pyke'ın max yetenekler kanka.
Pyke. Sen bana ihanet ettin ya Pyke. Bir tane bir de üç yüz eşya hızı salla. Yamanka salla. Yeniden salla. Bu alınabilir. Yaman kavga mı alsam? Bir yetenek kullandığında yüz can. İyi, İyi midir?
Ya geç bunu ya. Ya kanka sana bir şey aldım bir şey. Bir dakika bak bakayım. Evet. Aldığımı alacağıma pişman oldum. Ghost daha iyiydi anasını satayım.
Ne oluyor oğlum, benim bu boyut ne böyle?
İşte onu ben aldım.
Ha.
Allah! Direkt bas!
Ali Sürmen.
Direkt bas! Direkt bas!
Kim geldi? Ne geldi? Fizz.
Direkt bas!
Fizurgot. Lan.
Setmeyelim ya aga.
Lan ne oluyor?
Ne yapıyorsun kanka?
Çardo, Çar dondu. Birinin buff'ı var bu arada.
Hop!
Çar, Çar dondurma buff'ı var birinin.
Lan ne çarparım? Daha sana komuta saksıma bastım.
Ne bastın?
Oğlum bu ne? Kanka adam Morgana buff gelmiş. Bana gelen buff'a bak.
Kanka seni kurtarsam. Ben seni kurtaramam ki kanka.
Kanka beni kurtaramazsın. iki vs bir de kazanamazsın. Sıçtık, bu maç gitti. iki vs bir hayatta kazanamazsın.
Magus combo bu kanka.
Ya bu ne abi? Bu ne, bu ne kanka ya? Aldığım buff'a sokayım ben.
Çetrefil.
Bu ne be? Lu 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 lu.
Lan lan sihirli pusi.
Ya aç şuradan şarkı adam gibi.
Ali Sürmen.
Bu ne kanka?
Başlayınca söyle. Al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Evet arkadaşlar, şu an fight izliyoruz.
Allah'tan Lili oynamayı bilmiyor var ya.
Keser lan, Morgana Q'su nasıl çarpmadı ona? Fake fake, oh my god. Oh my god, Morgana is nice Q, nice Q, oh my god, oh my god, K'Sante is shot. Oh, set set kaçtı, set kaçtı, oh my god.
Tabi sus da.
Oh my god, K'Sante, oh, oh shit, oh my god, what was that? Set, what was that? Oh my god.
Santa ne yapıyor?
Set. Set is running. Set gezmeye çıkarttı. Ha? Babam geldi mi? Al şuraya doğru. Oh my godness. Oh, bu ben miydim? Kanka şu kompla biz ne zaman birinci olacağız?
Kata şey komp mu?
Direkt kata. Şimdi.
Kata kanka güzel bir komp değil.
Lan. <laughs>
Dayı bir kere şunu bir...
Bir saniye arkadaşlar. Arama geldi.
Yok.
C I A'den arama geldi bir saniye. E, evet, evet buyurun benim. Aldın mı? Ne? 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 Ne?
Pazartesi günü elimde.
Ne? Pazartesi günü, pazartesi günü elindeymiş Mustafa.
Aynen pazartesi.
Evet, e, C I A ajanı buyurun.
Bak bunu videoda söylüyorum. Pazartesi günü Mustafa'nın elinde bilgisayar olsun. Götümün gözü...
Ama şöyle bir aksilik çıktı.
<clears throat>
on üç değil on beş ödedim.
Ha?
on üç değil on beş ödedim. Adam diyor ki beş bin yedi yüze ben on üç dedim.
on beş mi ödedin?
Harbi mi? Tamam adamın niye beklettiği belli. Ben de değil.
Yapacak bir şey yok. O, e, on beş ödedik. Çünkü diyor ki e, yılbaşından sonra bir daha zam gelecek dedi İbrahim amca. Bu daha alamazsan alamazsın diyor.
Kanka oğlum söyleseydin ya kanka, gidip R X altı bin altı yüz sistem alırdık. Neyse salla ya.
altı bin altı yüz X T ile oğlum işte.
altı bin altı yüz X T.
Ay X T oğlum bu.
altı bin altı yüz.
Aynen.
Harbi mi? Oha kanka, bu kesen de ne vuruyor? Şuna bir vursana.
X T'li kanka evet.
İyi, çok güzel.
Benim sistem seninkinden de mi iyi şimdi?
Arkadaşlar.
Ya kapat videoyu.